Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Buğlem Su Bostancı ile ilgili bir video çekeceğim. Arkadaşlar hatırlarsınız ben sonuncu shorts videomu bakarsanız, yani kanalıma girip shorts videolarından bakarsanız görürsünüz ne video attım. Oradan Buğlem Su Bostancı'dan bahsetmiştim. Arkadaşlar bana bir şey aklıma gelsin. Ben o videoyu yayınladıktan sonra bana ben kanalına gittim ve baktım ki arkadaşlar benden kopya çekerek video atmaya başlamış. Şimdi göstereceğim size, bir dakika. Şöyle. Bakar mısınız arkadaşlar? Benim yayınladığım şu video ve ilk videosu. Ve arkadaşlar şuradan bakın katil kim falan filan. Arkadaşlar yani kopya çektiği acayip belli. Acayip. Yani bir de gelmiş üstüne 24 abone oluyor arkadaşlar. Ay 24 demişim. 64 abone oluyor. Yani bu durum beni acayip sıktı. Tam size abone olun dedim. Ama bu kadar da değil arkadaşlar. Yani benden çalıyor sonuçta. Hadi dedik zavallı dedik, abone olun dedik de bu kadar değil. Ben şu an yani acayip kopya çekilmiş gözüküyorum. Yani şey gibi oluyor bu benim için. Yani kanalımı birisi başka birisi çalmış ve kendi çektiği videoları atmıyor, benim çektiğim videoları atıyor gibi düşündürdü. Üzdü de. Yani acayip kötü. Kendisini de şöyle bir şeyde bulunmak istiyorum. Buğlem beni buradan beni dinle, videolarımı kopyalama. Zaten benden yüksek olmuşsun çalarak. Arkadaşlar yani acayip kötü. Bir onun kanalındaki videolara bakın. Bakın shorts videomu göstereceğim size, bir dakika. Şöyle. Evet. Arkadaşlar mesela bakar mısınız? Bu ne? Bakın ev toplama vlog. Yani ne alaka? Ve bu ne alaka? Daha başlık bile konmuyor bak. Ben o kadar uğraşıyorum, emek sarf ediyorum arkadaşlar. Bu geliyor benim videolarımdan çalıyor. Yani acayip kötü bir durum değil mi sizce?
Değil mi? Yoksa ben mi abartıyorum? Bakın bir onun abonesine bakın. Bir de benimkisine bakın. Gördünüz mü? Bakın daha 7 videosu var kızın. 7 videosu var, 64 abonesi var. Nasıl oluyor abi? Ben 58 video çektim. Karşılığı bu kadar abone. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Nasıl? Bak daha deminki o gösterdiğim şeyde çaldığı şey bu. Yani bakın abone beğenilmesine. Yani çok beğeni alan şeylere özeniyor arkadaş. Yani çok değişik değil mi? Düşünsenize. Mesela siz YouTuber'sınız. Ne bileyim işte birkaç yaşında falan filansınız. Çünkü gerçek yaşımı söyleyemeyeceğim. Ondan sonra geliyor başka bir YouTuber geliyor sizin videolarınızdan çalıyor. Tepki göstermez misiniz yorumlarına? İşte sen niye bileyim ama ben onun videolarına tepki de göstermiyorum. Çünkü yorumlarını yasaklıyor. Ve gönderemiyorum da. Artık telefon numarasını alıp arayacağım. Çekme falan filan diyeceğim yani. Olmuyor böyle. Olmuyor. Gerçekten olmuyor arkadaşlar. Yani beni anlayabilenler anladı, anlamayanlar da anlayamadı. Arkadaşlar şu anda kalbim güp güp atıyor nedense bilmiyorum. Titremeye de başladım yani bilmiyorum. Acayip şey olduğum için de bilmiyorum ama neyse. Arkadaşlar beni anlayanlar anladı daha deminki dediğim gibi. Yani bayağı bir konuşmuşuz bu arada, 5 dakika olmuş. Şu anda yani arkadaşlar siz isterseniz iletebilirsiniz. Ne bileyim bu videoyu izleyen Buğlem Su Bostancı'nın arkadaşları veya YouTube'daki benim izleyicilerim. Arkadaşlar çabuk hemen hemen gidin. Hemen kıza dislike atın. Hemen yani. Yani ne bileyim dislike atmayın da yorumlarına falan niye bu kızın yorum çektiği videoları çalıyorsun falan filan. Hatta o bana bir yorumumda şey atmıştı. Shorts videomun yorumuna.
Ben de size çektiğim videolardan çekebilir miyim? Ben sandım ki herhalde böyle aynı olayları falan filan çekmeyecek ama böyle biraz kendisi yaratacak gibi falan düşündüm. Ama onunkisine bakarsanız benimkisi, bakın şu videodan bakın. Ben yemek yiyordum, ben ellerimi yıkıyordum, ben de falan filan çalışıyordum. Bir dakika. Neden? Heh. Bakın. Ali banyoda ölü bulunuyor. Yani tuvaletle banyo aynı değil mi? Aga. Bakın ben yemek yiyordum. Niye inmiyor bu arada aşağı? Bakın böyle. Ben ellerimi yıkıyordum. Ben kahve içiyordum. Yani ben yemek yiyorum aynı. Ben ellerimi yıkıyordum aynı. Bakın hatta ortanca yerde de ben ellerimi yıkıyorum var bende. Ben ellerimi yıkıyorum. Ben yemek yiyorum. Ben ders çalışıyordum. Bir tek kahve, ben kahve içiyorum farklı. Ve ayrıca ipucu bile yok. Çaldığı o kadar belli ki. Yani aşk olsun diyorum. Şuna bak ha. Arkadaşlar bir de en farklı olan şey videolarımda hiç başlık yok. Ve şu video benim Toca Boca videomdan niye çalındı? Kardeş sen niye çalıyorsun? Bir de bir saat önce yayınlamış. Ya ben deli olacağım bu kıza ya. Abi deli olacağım. Siz düşüncelerinizi yazarsınız artık. Şu adamla bir türlü susmadı. Neyse. 8 dakika olmuş. Bu videoda veriyorum ondan hırsımı. Yoksa ki onlar Ankara'da oldukları için gidemediğim için yanına şu anda. Şu anda da gidemem zaten. Teleport olamıyorum. <laughs> Zaten bir gün gittiğimde ona derim veya siz söylemezseniz ben derim. Çünkü olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Yani çünkü iki kanalı iki kişi de aynı videoları çekerse olmuyor. Çünkü o zaman birisinin haksız yere düşmesi lazım veya orada onlar da bir de ben çıkarsam bu hiç iyi olmaz. Ama ki zaten onun çektiği videolar da zaten 7 tane. Yani bu durumda şey oluyor. Bu durumda ay, Bu durumda onun suçlu çıkması gerekiyor. Siz düşüncelerinizi yazarsınız. Arkadaşlar bu arada benim bazı videolarım oluyor, uzun video. Ya arkadaş videolarım 20 o videolar 20 abone, 20 kişi falan izleniyor. Arkadaş bir kişi beğeniyor sadece. Ya beğenmiyor musunuz yoksa saçma mı geliyor? Söyleyin de. Çünkü short videosu atıyorum. Bilmem kaç bin kişi izliyor. Bilmem kaç kişi like atıyor yani. Bu durum beni acayip şaşırtıyor. Uzun videolar mı beğenilmiyor acaba diye aklıma geliyor da. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.